Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Kaygusuz. Bugün de bir kursiyerimizin mağazasını inceleyeceğiz. Fakat daha önce anlattık, işte on bin kazanan insanlar oldu, altı bin kazananlar oldu. Bu arkadaşımız da otuz günde yirmi sekiz sipariş yaparak bin iki yüz yetmiş sekiz dolarlık bir kâra ulaşmış. Şimdi bu arkadaşımız ek olarak iş yapmakla beraber kimi noktada işine yetişemiyor. Bu videonun ana öğesi aslında adamın ne kadar para kazandığı değil de çalışırsak ne olur, çalışmasak ne olur? Şimdi gelin hep birlikte inceleyelim bakalım durum neymiş. Arkadaşımızın envanter sayısı bin iki yüz altmış altı tane. Buybox'ı yüz üç tane. Toplam satış ortalamasına bakacağız işte karına vesaire. yüzde yirmi ile çalışmış. Bir sonraki sayfa diyeceğim, zaten aşağı yukarı siparişleri bitecektir. Burada da yüzde on sekiz ile çalışmış. Yani ortalama yüzde on dokuzda bir iş yapmış. Raporlar diyelim. Hesap sağlığına bakalım. Müşteriyle iletişime geçme süresinde bir hata var. on sekiz tane ihlal var. Fakat bunlar etkilemiyor sanırım. No impact olarak geçiyordu. V T R'ı yerinde, O D R'si yerinde. Fakat ilginin düşük olduğu yerde ne yazık ki satış yok. Yani kimi eğitmen arkadaşlarım böyle uçtuk şöyle kaçtık bin üç yüz dolar kar ettik diye bunu anlatabilir ama bu bizim ölü pazarımız için geçerli. He, tüm satışlarımızı da Kanada üzerinden yapıyoruz. Demem o ki arkadaşlar, bakarsan bağ bakmazsan dağ olur diye bir tabir var. Gördüğünüz üzere şu an bunu inceliyoruz. Şimdi genel bir pre-confirmed'lara bakacağız, sold'larına bakacağız, neler yapmış ona bakacağız. Süreci bitireceğiz. beş tane pre-confirmed'ı var. beş gün öncesinden bir tane bekleyen ürünü var. Daha önce bayrağın baskısını, yani bayrak hakkında neler yapmanız gerektiğini anlattık. Bu arkadaşımız yoğunluk sebebiyetiyle sanıyorum ki ilgisini düşürmüş. Buna binaen ne yapacağız? Arkadaşa bir uyarı vermemiz gerekiyor. Genel itibariyle pre-confirmed'larına baktık. Yani hani sınırda diyelim. Confirmed'ları yerinde. on dört tane de siparişi teslim olmuş. Genel itibariyle iyi ama düşük kar marjı. Yani şahsen ben böyle bir iş yapıyor olsaydım, ki yapıyorum, on binin altında kazançlı ayı kabul etmezdim. Arkadaşımız da bu videoları izleyip artık bizden alması gereken nasibi almıştır diye düşünüyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar, esen kalın.